Ümmeti Muhammed etnik olarak farklı ırklardan, farklı yapılardan oluşmuştur. Ümmeti Muhammed Arap ümmeti değildir. Herhangi bir ırkın kuşatabileceği kadar da dar bir ümmet değildir. Ümmeti Muhammed madem insanlık ümmetidir, insanın bütün ırk türlerini, etnik yapılarını vesaireyi barındıran bir ümmettir. Selman'la, Bilal'le, Ebu Bekir'le radıyallahu anhum cemiyan tamamı Resulullah'ın çatısı altında toplandılar. Allah'la bağ kurmak, Allah'ın kul, kullarıyla kardeş olmaktır. İnnemel müminune ihvetun. Hucurat suresinde hakikat müminler ancak kardeş olabilirler. Başka bir şey olamazlar. Ancak kardeş olabilirler. İnnemel müminune ihvetun. İnsan Allah'tan kopuk kalırsa o zaman etnik yapısı, siyahı, beyazı, Afrika'sı, Asya'sı, Avrupa'sı veya işte şu derilisi, bu derilisi bir değer taşır. Ama insan, insanlığını Allah'ın kulluğu ile birleştirirse, bu takdirde Allah'ın kulları olmak, bütün etnik yapıların kaynaştığı ve bir arada durduğu bir yer olmaktır. Ümmeti Muhammed'in camisinde renklerine göre ayrılmak, yörelere göre ayrılmak yoktur. Ümmeti Muhammed'in Allah'ın kulu olan herkesle yüzde yüz Adem'in çocuğu olmaktan başka hiçbir çatıda buluşamayacağı kararı çıkar. Yani hiçbir şekilde ümmeti Muhammed günün birinde aile yapısını, yöre farkını ileri çıkararak bir farklı arayış içerisinde olamaz. Olduğu zaman Allah'ın rızasının gerisinde kalır. Ümmet olarak kaybolur, erir gider.